Evet, yeni bir Minecraft Snapshot ile tekrardan karşınızdayız. En sonki Snapshot'ta hatırlarsanız Copper'lar gelmişti. Copper sandıklar falan gelmişti. Birkaç şeyi tabii ki kaçırmışız. Öncelikle Copper Chest yapılabiliyor. Muş. Şu şekilde yapabiliyormuşuz. Onu ben kaçırmışım ve tabii ki bunu ikili de yapabiliyoruz zaten. Bunda sıkıntı yok. Şimdi bu sürümde ne geldi? Bu sürümde de öncelikle Copper Torch geldi. Evet, Copper Torch. Ne kadar ışık veriyor? Bir bakalım. Yeşil bir şey. Güzel, hoş. Hemen bakayım. Yani normal torch'tan birazcık daha az. Nerede yazıyordu hatırlamıyorum da bu F3 ekranı da değiştirdiler biraz. F3 F5 yapınca gördüğünüz gibi F3'te görmek istediklerinizi açabiliyorsunuz. Light level mesela. Her zaman gözüksün diyeyim. Ondan sonra mesela FPS de her zaman gözüksün diyebiliyoruz artık. Gördüğünüz gibi gözüküyor. 14. Tamam. Bu da full ışık veriyormuş yani 15 ışık gibi bir şey. Normal torch da 14 veriyor. Yani normal torch'la aynı ışık seviyesini veriyor. Daha sonra bir diğer şey de Copper bar geldi. Evet, Copper bar. Iron bar'ın bakır versiyonu. <laughs> Güzel bence, fena değil. Iron bar. Bu Iron bar'ın ismi de galiba normal barmış. Iron bar olmuş artık. Tabii ki birleşiyordur diye düşünüyorum. Aynen öyle. Hoş, güzel. Böylelikle sanki böyle altın bar, ondan sonra başka ne varsa işte altın bar falan da gelebilir ya oyuna. Bence gelmesi gerekiyor. Altın da böyle bir, yani böyle bir şey. Daha sonra Copper şey geldi. Tuzak kapısı. Yo, tuzak kapısı zaten vardı, pardon. Şöyle. Gördüğünüz gibi ve Copper zincir geldi. O da aynı şekilde demir gibi yapılıyordur diye düşünüyorum. Demirinki nasıl yapılıyordu? Şöyle mi yapılıyordu? Aynen. Copper chain. Gördüğünüz gibi bakır zincir de oyuna eklendi. Iron chain. Tamam. Şunu da şöyle alalım. Böyle güzel bir detay. Ve Copper Lantern geldi. Hemen onun craft'ını bakmadım da. Ve gördüğünüz gibi 4 farklı renkte gelmiş oluyor. Çünkü Copper'lar biliyorsunuz oksitleniyor. Şöyle güzel bir lantern. Gene yeşil. Yeşil bir renk geldi yani güzel olmuş bence. Nice. Bu snapshot'taki yenilikler bu kadardı. Artık bir sonraki snapshot'ta görüşürüz tekrardan. Kendinize iyi bakın ve bay bay.